Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Piyasaya baktığımız zaman düne oranla yatay gittiğini söyleyebiliriz. Bugün de diğer piyasaların kapanmaya başlamasıyla birlikte Bitcoin'de bir miktar alım geldi. Ve bu alımla birlikte Bitcoin kırk iki bin sekiz yüz dolarlardan kırk dört bin dolarlara kadar yükseldi arkadaşlar. Başka bir deyişle gelen bu hareket bulutun alt noktasına takıldı diyebiliriz. Bu yükselişin haber karşılığına baktığımız zaman da karşımıza Elon Musk çıkıyor. Tesla şirketinin Texas'ta arkadaşlar güneş enerjisi kullanarak Bitcoin üreteceğine dair, Bitcoin madenciliği yapacağına dair haberler düştü piyasaya. En son gelen bu hareketin haber karşılığının bu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de Bitcoin'in geleceği adına Tesla gibi bir şirketin böyle bir yatırım yapması arkadaşlar tüm piyasa adına oldukça sevindirici. Onun dışında Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman da e, bence oluşan görüntü gayet güzel. Dünkü videoyu hatırlarsanız arkadaşlar burada geri çekilmede artık R S I otuz bin noktasını takip edecektik. Ve en sonki bakın buradaki geri çekilmede Bitcoin artık R S I otuz bin noktasını kendisine destek yaptı. Buralarda aşağıya doğru bir miktar iğne gelse de e, R S I'deki pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Ve ufaktan yükselen dipler de yapmaya başladı diyebiliriz. Artık gelen geri çekilmelerin R S I'da aşırı satım bölgesine geçmiyor olması bana göre ufaktan dip sinyalidir. Ben hala arkadaşlar günlükte ve haftalıkta gelen bu hareketin bir retest hareketi olduğunu düşünmekteyim. Ve muhtemelen buradan başlayan hareketle biz artık elli iki bin dolarları hedefleyeceğiz. Fakat bu beklenti günlükte ve haftalıkta olduğundan dolayı birkaç günlük, birkaç haftalık bir beklenti değil arkadaşlar. Günlükteki durumu zaten biliyorsunuz, uzun zamandan beri konuşuyoruz. Buradan haftalığa baktığımız zaman da en son kendimizi bu yılın başında Ocak ayında bulutun iç noktasına atmıştık. Artık kendimizi bulut içine attıktan sonra arkadaşlar geri çekilmelerde bakın bulutun alt noktası destek, yukarı yönlü hareketlerde de bulutun üst noktası karşımıza direnç olarak çıktı. En son gelen e, hareketle birlikte de biz haftalıkta kendimizi hacimli bir mumla bulutun üst noktasına attık. E, hem günlükte hem de haftalıkta arkadaşlar bu kırılımların e, ben retest hareketleri olduğunu düşünüyorum. Yani bu kırılımlardan sonra gelen bu geri çekilmelerin bir retest hareketi olduğunu düşünmekteyim. Aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin en sonki gelen bu yukarı yönlü hareketlerle birlikte Kasım ayından beri ilk defa yükselen tepe yapmış bulunuyor haftalıkta. Hatırlarsanız bu bölgelerde uzun bir aradan sonra Bitcoin yükselen dip yapmıştı. En son gelen bu hareketlerle birlikte yükselen tepede yapmış bulunuyoruz. Yükselen tepe, yükselen dip zaten bir yükseliş trendinin habercisi.
Bitcoin'de şu anda son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sürekli aynı şeyleri söyleyip sizlerin kafasını, kafasını da şişirmek istemiyorum. Beklentilerimde herhangi bir değişim söz konusu değil. Şimdi buradan dolar endeksine geçeceğim arkadaşlar. Çünkü dolar endeksi bugün gelen hareketlerle birlikte yüz binleri gördü. Ve grafiği şöyle biraz geriye aldığımız zaman yüz bin seviyesi arkadaşlar en son iki bin yirmi yılında görüldü. Ee, ve bu yüz bin seviyesinin görülmesiyle birlikte dolar endeksinde çok ciddi bir geri çekilme yaşadık. Ee, bu geri çekilmeyle birlikte de arkadaşlar Bitcoin'de beş bin dolarlardan altmış bin dolarlara giden hareketleri gördük. Bir de e, şu bölgelerde yüz bin civarları görülüyor. Ardından da ciddi geri çekilmeler yaşanmış. İşte iki yıl sonra tekrardan dolar endeksinde yüz bin seviyelerini görmüş bulunuyoruz. Buradan günlüğe geçtiğimiz zaman en son gelen mum kapanışı muhtemelen bu civarlarda gelecek diye tahmin ediyorum. Güzel görünüyor ve bu kapanışla birlikte biz muhtemelen yeni haftanın ilk günlerinde dolar endeksinde geri çekilme görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yeni haftanın başında on iki Nisan Salı günü arkadaşlar Amerikan enflasyon verileri açıklanacak saat üç buçukta. Önceki açıklanan yedi nokta dokuzdu. Bu seferki beklenti sekiz nokta dört. Bu enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte de biz dolar endeksinde bir miktar geri çekilme, genel olarak Bitcoin ve piyasalarda da yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden salı günü bizim için önemli olacak. E, açıklanma saati de üç buçuk arkadaşlar. Not almak isteyenler not alabilirler. Buradan kripto para piyasalarına özgü dolar endeksi olan Tether'in dominansına baktığımız zaman da arkadaşlar nasıl ki Bitcoin dört saatlikte R S I otuz bin noktasını destek yapıyorsa Tether'in dominansı da dört saatlikte R S I yetmiş bin noktasını en sonki hareketlerde karşımıza direnç olarak çıkardı. Bu bence sevindirici bir durum. Ee, en son bakın burada bir ikili dip vardı. Boyun noktası kırıldı. Derinliğin geldiği yerlerden bir miktar geri çekilme yaşadık. Artık bunda da haftalık kapanış geldikten sonra geri çekilmelerin devam etmesini bekleyebiliriz. Çünkü Tether'in dominansında haftalığa baktığımız zaman arkadaşlar desteğin geldiği nokta, yukarı yönlü hareketin geldiği nokta bakın buradaki bulut seviyesi. Ve buradaki bulut seviyesinin düz bir çizgi halini aldığını görüyoruz. Zaten bulut noktası bizi destek direnç olarak kolay kolay yanıltmıyor arkadaşlar. Hele ki düz bir çizgi halini aldıysa hiç yanıltmıyor diyebiliriz. Ee, bu seviyelerden yukarı yönlü bir tepki hareketinin gelmesini ben gayet normal buluyorum. Ee, artık ilerleyen haftalarda tekrardan bu noktayı e, zorlamasını bekleyeceğim Tether'in dominansının.
Bu zorlamayla birlikte gelecek olan kırılımla arkadaşlar daha güzel günler bizi bekleyebilir diye düşünmekteyim. Buradaki görüntüyü ikili tepeye benzeten arkadaşlar var. Çizgi grafiğini aldığımız zaman biraz daha net gözüküyor diyebilirim. Buradaki bir ikili tepe, boyun noktası kırılmış. En son gelen bu hareket bu kırılımın bir retesti olma ihtimali de yüksek. Eğer ki buralardan satış yiyecekse Tether'in dominansı doğal olarak derinliğin burada aşağıya doğru fiyatlanmasını bekleriz. Ve derinliğin bizi götürdüğü noktaya baktığımız zaman da arkadaşlar bir sonraki kırmızı mumun olduğu seviyeye götürüyor. Yani yaklaşık olarak üç nokta otuz civarlarına götürüyor. Haftalıkta bir sonraki tepkinin de buralardan gelmesini bekleyebiliriz. Genel olarak Tether'in dominansında da son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Buradan son olarak Ethereum'a geçtiğimiz zaman da arkadaşlar aynı Bitcoin'de olduğu gibi e, şu anda retesti tamamlama aşamasında olduğunu görüyoruz. Artık buradan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerle birlikte Ethereum'da da bekleyeceğimiz nokta dört bin dolarlar civarı olacak arkadaşlar. E, şu anda da Ethereum'un B T C karşısında değer kazandığını söyleyebiliriz. Bakın son iki gündür Ethereum B T C grafiğinde biz e, yeşil mum yakıyoruz. Ve bu yukarı yönlü hareketlerle birlikte de muhtemelen ilerleyen günlerde Ethereum B T C karşısında değer kazanmaya devam edecek arkadaşlar. Bu illaki e, dolar karşısında da değer kazanacak anlamına gelmiyor. Yani düşüş olacaksa da Ethereum'un Bitcoin'e karşı daha güçlü durduğunu görebiliriz. Ve bu olduğu zaman da arkadaşlar e, Ethereum'daki dört bin dolar hedefi Bitcoin'deki elli bin elli iki bin hedefine göre daha hızlı gelebilir. O yüzden lütfen e, bunu da arkadaşlar yakından izleyelim. Zaten Ethereum'un yapacağı hareketlerin tüm altcoin'leri ilgilendirdiğini e, artık biliyorsunuz. Benim bugünlük piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.